Nereye? Gel bu yana. Nora. Sarko. Uy. Hey, tamam tamam tamam. Tamam tamam tamam. Tamam tamam tamam. Tamam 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 tamam. Nora nereye? Gel buraya. Gel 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 gel. Hadi. Değil mi Sarko? Oy. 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 Tekrar merhaba. Her sene yaptığım gibi bu dönemde evimizin arkasındaki dağdaki vahşi zeytinlerden, doğal, kimseye ait olmayan zeytinlerden kendime 5 litrelik bidonda yemelik zeytin hazırlamak olacak.
Şimdi oraya geldim. Arkamızdaki dağa çıktım. Bakalım bir şeyler bulabilecek miyim? Çok fazla bir şey kalmamış gözüküyor. Toplamışlar gözüküyor ama böyle biraz minik minikler var. Artık onların arasından birazcık irilerini seçeceğim. Şöyle bir tane, iki tane alırsam size göstermek için büyüklüğünü, çok büyük değil bunlar. Bunlar tamamen zeytinyağlık aslında. Ama doğal yetişmesi, hiçbir gübre, ilaçlamaya maruz kalmaması nedeniyle tatları çok güzel oluyor. Her ne kadar çok etli olmasalar da ben bayılıyorum. Şimdi biraz zeytin toplayalım. Çekil bakayım oğlum. Yüksek ihtimalle kimse bu tarz minik zeytinleri yemiyor. Ama ben bayılıyorum. Oy. Çünkü tatları çok yoğun oluyor. Kıvamında bir tuz, yağ ve sirke dengesini de sağlarsanız aşırı tuzlu olmayan gayet hoş oluyor. Ora nereye gidiyorsunuz? Gitmeyin uzağa. <clears throat> Zorlu ama çok zevkli.
Şehrin gürültüsü böyle uzaktan uzaktan geliyor. Ama biz burada doğadayız. Sakin sakin zeytinimizi topluyoruz. Burada ağacın tepesinde çok güzel, biraz daha irice olanlar var. Onlara ulaşmak zor olsa da ben çıkıyorum böyle. Onlara erişiyorum. Kalanlar da artık doğada kurta kuşa yem oluyor. Ya da toprağa karışıyor. Yeni tohumlar çıkıyor. Yeni zeytin ağaçları çıkıyor. Doğanın döngüsü. Şöyle bir bakınca yalnız çok kalmamış burada herhalde. Benim gibi keçiler çıkmışlar ve toplamışlar hepsini. Bana öyle geliyor. Şöyle bir bakayım. Son. Çünkü çok da oyalanmak istemiyorum. Oy, dallar dallar. Ah! Az kaldı gidiyordum. Vallahi burada düşsem kalksam kimse beni bulamaz. Ay, bu ağaç zorluydu. Biraz daha yukarı çıkayım bakayım. Belki farklı ağaçlar bulurum. Uy, kayanın altına bakın. Kurt, tilki. Ne varsa burada sığınabilir. Ay.
En azından yerler yaş değil. Kaymıyorum. Şu kayalığın içinden çıkan çalıya bakın. Bildiğiniz kayayı yarmış ve içinden çıkmış. Ve büyüyor. Ha, bu ağaçta da çok güzel. Minik bir ağaç ama üzerinde bir sürü var. İki dala ayrılmış. Hele ki bu dal dolu üzeri. Oo, bunu nasıl görmemişler? Şöyle bakın. Bu taraf böyle biraz uçurum. Bu yüzden dikkatli olmak lazım. Dalıp gitsem düşeceğim yani. Nefessiz kaldım. Biraz soluklanayım. Bu ağaç dolu aslında ama yani yapısını görüyorsunuz. Bu kayalığın direkt dibinden çıkmış ve dal bu yana doğru böyle uzayınca yani bütün güzel zeytinler bu dalın en ucunda. <laughs> Orası dolu ama ulaşamıyorsunuz. Şuraya kadar okey ama ondan sonrası artık kurdun kuşun nasibi. Doğa böyle bir şey. Şu güzelliğe bakar mısınız? Bakın iki dal, biri o yana, biri bu yana. Bildiğiniz Amazon yani. Zeytin ağacı burada. Onun üzerinde farklı parazitvari, sarmaşıkvari şeyler sarmış üzerini.
Böyle artık zeytin ağacı görünmüyor. Yani ulaşılması da çok zor. Bunlar kesinlikle birer parazit bitki. Bu toplanmış ama bunda bir şey yok. Bir de şuradan yandan bakayım. Çünkü şu uçurumu görüyor musunuz? Yani ağaç burada. Altı bu kadar yani. Bildiğiniz Karadeniz'de gibiyiz. Ama şu dal üzeri harika zeytinler var. Buradan görüyorum. Ama ulaşılası noktalarda değil. Maalesef yapacak bir şey yok. Kendimize başka nasip arayalım. Yes.
Ne yapıyor?
Sence?
Zeytin mi topluyor?
He. Ağaçtan indim vallahi.
Allah'ım ya. Deli misin sen ya?
Niye be? Niye?
Neredesin?
E ben evin tepesindeyim. Nerede olacağım yukarıda? Ne oldu?
Düşeceksin, düşeceksin.
Düşeceksin dersen düşerim. Düşmeyeceksin dersen düşmem.
Düşme.
Ne yapıyorsun?
İyi, kahve.
Kahvaltı mı?
Kahve.
Bon appetit, afiyet olsun. Saat kaç be?
Leona. Saat 2:30.
He, iyi evde. Ben de buradayım.
İyi hadi kolay gelsin. Hayırlı işler.
Tamam. Hadi kendine iyi bak.
Sen de hoşça kal.
Hadi bye bye. Keçiler bile buraları tırmanamıyordur vallahi. Ama ben tırmanıyorum. Zeytin uğruna. Çok güzel bir dal var yukarıda ama bayağı yukarıda, oraya çıkamıyorum. Yapacak bir şey yok. Olduğu kadar. Gene o ağacın hemen çok yakınında. Böyle ulaşılmaz bir noktada gene bir ağaç buldum. Yine küçük bir ağaç ve üzeri dolu. Şimdi oraya çıkmayı deneyeceğim biraz. Şu dik kayalıkların üzerinden toplamaya çalışacağım. Kendimi Şirinler çizgi filminde gibi hissediyorum. Hani Şirinler o şeyleri topluyor diye yaban mersinlerini. Onlar gibi. Böyle bunları toplarken de böyle yiyesim geliyor. Renkleri o kadar güzel ki ama şu an acılar. Yenmez tabii. Bir 5 litrelik daha yapsam bu bana yeter. Bütün yıl. Geçen sene çok yapmıştım. Gene buralardan toplamıştım böyle. Ben ama yani ne diyeyim size? Şubat'ta bile gelip buraya, yeğenimle gelmiştim o zaman. Şubat'ta bile böyle ağaçların tepesinde kalanlardan böyle biraz yapabilmiştim. Normalde tabii bu dönem zeytin toplama dönemi ama bir şey olmayınca, düşmeyince ağaçtan, çürümeyince toplanabiliyordu hala ve Şubat'ta bile yani zeytin alıp onları yemelik olarak hazırlayabilmiştim. Bu sene tam döneminde geleyim dedim. Belki yine geç kaldım çünkü insanlar erkenden geliyorlar. Yağmurların yağmasını beklemiyorlar. Hoş yağmurun yağacağı yok zaten de. Çölleşiyoruz gitgide buradan. Artık buna ne yapılır bilmiyorum. Uy.
Ay, güzel bir dal var ama oraya ulaşamıyorum artık. Yeter. Bu kadar. Bu ağaçtan da nasip bu kadar. Her ağaçtan bir avuç, iki avuç. Böylece onlarca farklı ağaçtan ürün toplamış oluyorum. Sırada kim var? <laughs> Şu elimdeki daha bir 5 litreyi doldurmaz. 5 litrelik bir bidonu doldurmaz topladığım şu an. Ya aslında şurada çok güzel bir ağaç var ama aşırı çalılık. Bir deneyelim bakalım. Wow. Ve üzeri iri iri yani. Çalılıklara bakar mısınız? Geçmek çok zor. Oo, dikenler batıyor vallahi. Vay, işte bu. Hem de iri iri. Şunlara bakın. İşte ağacımı buldum. İşte ağacımı buldum. Tabii tepesine de çıkmam gerekiyor bunun herhalde. Oralarda daha çok toplarım. Çıkarız, sorun yok. Ama yani şu ana kadarki en iri zeytinler bunda. Bunun böyle kuytuda kalmış olması getirdiği şeyle olsa gerek çünkü kuytuda kalıyor. Yağmur suları belki de burada birikti. Bunu besledi belki de. Öyle olunca zeytin taneleri irileşti. Gözüküyor. Benim kanımca. Şu dalı bitirdim. Şimdi bakın. Şöyle göstereyim. Normalde bunun yarısını falan yani aşağıdaki diğerlerini de topluyorum. Bu yani doğada yetişen bir zeytin için iri bir zeytin. Doğal. Çalılığa basacağım, bu çalılık. Şey değil, zeytin ağacı değil. Bir de böyle olgunlaşmış bunlar. Hemen düşüveriyorlar biraz dokununca. Hemen böyle daldan düşüveriyorlar. Olsun, ben yerden de toplarım, sorun yok. Çalılar izin verdiği müddetçe ben yerden de toplarım. Gerçekten bu ağaç çok bereketli bir ağaç.
Valla dokunduğun an düşüyorlar yani zeytinler. Çok olgunlaşmışlar iyice ve ağırlaşmışlar. Bu ağaçtan toplayabildiğim kadar toplayacağım. Ondan sonra da bitireceğim çünkü yeterli olur. Bu ağaçta bayağı var çünkü. Hem iri de olunca heybemi kolaylıkla doldurabilirim. Yeter. <clears throat> Resmen soluksuz kaldım ve yoruldum. Yeter ayrıca bu da. Artık aşağı inelim. Biraz da dinlenelim. Artık aşağı inelim ve zeytinlerimizi hazırlayalım. Sonbahar renklerine bakar mısınız? Ayaklarıma, her yerime dikenler girdi vallahi çalılıklardan. Yerdekileri toplayayım derken. Oo, ne güzel bir renk. Bu çitlenbik. Kıpkırmızı.
Nereden ineceğiz? Hadi bakalım. Şuradan ineyim. Köpeği takip et, köpeği takip et ama takip edemiyorum. O kadar hızlı gidiyor ki hayvan. Şuradan ineyim. Oh. Hadi in, hadi gel. Uy. Hadi, hadi sen çabuk çabuk hadi gel. Gel, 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 gel. <laughs> Tuz gibiler bunlar. Bir daha. Hoppa.